Devrekani Belediyesi'nin girişimi ile Tarım ve Orman Bakanlığı'nca 268 milyon 790 bin TL ihale edilen Devrekani Organize Tarım Bölgesi'ne çalışmalar sürüyor. Yüklenici firma tarafından altyapı ve elektrik şebeke çalışmaları devam eden Devrekani Organize Tarım Bölgesi'nde çalışmaların 2025 yılının Eylül ayında tamamlanması hedefleniyor. Devrekani Organize Tarım Bölgesi'nin faaliyete geçmesiyle 500'den fazla kişi istihdam edilecek. Türkiye'nin önemli hayvancılık merkezlerinden bir tanesi olan Kastamonu'da yapılacak Devrekani Organize Tarım Bölgesi ile birlikte bölgeye ekonomik olarak katkı vermesi ve hayvan sayısında da ciddi artışın oluşması hedefleniyor. Ayrıca Devrekani Organize Tarım Bölgesi'nde Et ve Süt Kurumu'nun da faaliyet göstereceği belirtildi. Yürütülen çalışmalarla ilgili yatırımcılara yönelik Kastamonu'da Kastilya Kırsal Turizm Tesisinde bilgilendirme sunumu yapıldı. Çalışmalarla ilgili bilgi veren Devrekani Belediye Başkanı Engin Altıkulaç şunları söyledi.
Bugünden itibaren kıymetli yatırımcılarımıza bizim organize tarım bölgesiyle alakalı parsellerimizin tahsis işlemine geçebileceğiz. Alan gerçekten çok büyük bir alan. 1290 dekar bir alan ki Devrekani ilçemizin imarlı alanının 1,5 katı büyüklüğündeki bir alanı biz organize tarım bölgesi olarak inşa etmenin gayreti içerisindeyiz. Altyapıyla alakalı çalışmalarımızda biz %61-62 aşamasındayız. Oradaki 1290 dekar alanda bir coğrafya değişikliği yaptık. %62'si bitti ve iş takvimimizin 1-2 ay önünde devam ediyoruz şu anda. Türkiye'de birçok OTB'de yapılmayan ama Devrekani'de yapılan olan şuydu. Ana problemlerden, ana masraflardan bir tanesi kazı dolgu hafriyat çalışmasıydı. Birçok arkadaşımız biliyor, Devrekani'nin o lokasyonu her ne kadar bir mera vasfında da olsa düşük vasıflı bir mera idi ve burayla alakalı böyle engebeli alanlar çok fazlaydı. Biz yatırımcımıza kazı dolguyla alakalı altyapıyı bu ihalenin içerisine kattırmayı başaramasa idik, yatırım yapacak olan bizim girişimcilerimizin çok da ciddi hafriyatla alakalı bir problemi olacaktı. Masraf etmeleri gerekecekti. Belki de bizim orası için bir yatırım düşünmeden vazgeçeceklerdi. Bunu biz çok şükür başardık ve şu ana kadar 6 milyon metreküp kazı dolgu çalışmasını Biz bir sene içerisinde çok şükür yaptık. Kazı dolgu çalışmasında bir şansımız vardı. Arazinin içerisindeki kazıdan çıkan malzemenin arazinin içerisindeki dolgu için kullanılması, bir nakliye ile başka bir tarafa bertaraf edilmemesi de en büyük avantajlarımızdan bir tanesiydi. Devrekani ilçemize 2,5 kilometre uzaklıkta 1290 dekar alanda kurulmaya çalışılan bir yatırım projesi. Toplam 69 tane besi işletmemiz, 15 tane de tarıma dayalı, hayvancılığa dayalı sanayi parsellerinden oluşan 15 tane de sanayi parselimiz mevcut. Yağmur suyu şebeke inşaatımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda 100 tır yağmur suyuyla alakalı büzler geliyor. 48 tırı geldi, 52 tır daha gelecek. Toplam 100 tır malzeme geliyor. Şu anda depoluyoruz. İçme suyu şebeke hattımızı bitirmek üzereyiz. 13 kilometre, 1290 dekar alan içerisinde biz 13 kilometre içme suyu hattını döşedik ve 2000 tonluk bir depo yaptık. Üst kotumuz olan 1210 metreye. Biz inşaatın altyapı çalışmasının bitiminde toplamda 22 kilometre kare fiber kabloyu da çekmiş olacağız. Az önce ifade ettim, %62 aşamasındayız. Yeniden değerlendirmeyle, iş artışı ve mukayeseli keşifle beraber buraya harcanan para 600 milyon lira civarında olacak. Tabii yılbaşından sonra bu yeniden değerlendirmeyle gene artacak. Şu ana kadar biz 300 milyon lira parayı, 300 trilyon parayı eski para birimi ile ödedik. Çünkü bunun karşılığında o kadarlık iş yaptık. Bu karede şu an burası bu aşamada. Önceden böyleydi. Şimdi bu aşamada tahsisler için resmi sürenin başladığı gün. Şu andan itibaren yatırımcımız bize gelir. Ben yatırım yapmak istiyorum dediği takdirde biz artık kendilerine yatırım yapacağı parseli verebiliyoruz. İşletme parselleri için dekar başına 150 bin lira, özür dilerim, 150 bin lira. Yani 6 dönüm eğer tahsis edeceksek 900 bin lira katılım payı olarak alacağız. İşte 12 dönüm tahsis edeceksek, bizden 12 dönüm istiyorsanız 12 çarpı 150 talep edeceğiz. Eğer 500 baş ve üzeri düşünürseniz, 18 dekar alan istiyorsanız işletme parseli için 18 çarpı 150 talep edeceğiz. Bizim hiçbir zaman amacımız bu yapılan organize tarım bölgesinde arazi satıp da organize tarım bölgesinin kasasına para koymak değil amacımız.
Biz yatırımcıya cazip hale ne şekilde getirebiliriz? Hep onun peşinde olduk ve o düşünceyle hareket ediyoruz. Onun için 150 bin liranın dekar başına çok büyük olmadığını düşündük ve karara bağladık.
Et ve Süt Kurumu'nun da Devrekani Organize Tarım Bölgesi'nde yatırımlarının olduğunu belirten Devrekani Kaymakamı Hüseyin Camkerten ise şunları söyledi.
2023'te ihalesi yapılan ve Kasım ayında da çalışmaya başlanılan Kastamonu Devrekani ilçemizin tarıma dayalı besi organize sanayi bölgemizin artık %50'sini tamamladık. Bunun Kastamonu özelinde, Kastamonu genelinde ve Devrekani özelinde önemli bir yatırım. Yani bugün 600 milyon TL'yi bulan bir yatırım. Bugün bu para tasarruf tedbirlerinden dolayı çoğu ile gitmiyor. Ama Kastamonu'da, Devrekani'de bu yatırım yapılıyor. Şu ana kadar da %50'sini biz ödedik bu paranın. %50'lik kısmı kaldı. Epey bir ilerleme sağladık. Yani altyapı noktasında dolgu, kazı dolgu noktasında çok büyük bir ilerleme yaptık. Artık sadece ufak tefek teferruatları kaldı. İnşallah onu da Eylül'ün 2025 Eylül'e kadar yapmayı planlıyoruz. Müteahhit firmamızın taahhütü de bu. Bakanlığın bizden beklediği de bu. İnşallah 2025 Eylül'de tam anlamıyla hazır hale gelecek altyapısı. Tabii daha öncesinde hazır parsellerimiz olacak. Onların satışları olacak. O noktada da hani buyurun bu parsel hazır. Mesela Mart ayında, Nisan ayında bu parsel hazır başlayın diyeceğimiz noktalar olacak. İnşallah önemli bir yatırım. İnşallah Et Süt Kurumu'nun gelmesiyle birlikte acayip bir ivme kazanacağına ben inanıyorum. Bu sadece Devrekani özelinde değil yani. Bu Kastamonu özelinde büyük bir yatırım olacak. Yani Et Süt Kurumu'nun gelmesiyle birlikte pazar arayışı da olmayacak. Bu noktada şöyle bir durum olacak. Oradaki üretici, besici şunu diyecek. Diyecek benim alıcım zaten hazır. Yani benim dışarıya çıkmama, bir pazar aramama gerek yok. Et Süt Kurumu orada. Oradaki hayvanların büyük bir kısmını zaten Et Süt Kurumu tüketecektir. Orada drenaja koyacağımız mıcırın, taşın kalitesine kadar inceleme yapıyoruz. Ömürlük bir proje olsun istiyoruz. O noktada drenajı, borusunu en kaliteli şekilde yapmaya çalışıyoruz. İnşallah muvaffak oluruz. İnşallah başarılı olur. Telekom altyapısı kapısına kadar geliyor. Su altyapısı kapısına kadar geliyor. Her şeyle hazır bir tesis vereceğiz. Yani işte toprak kayması yaşanır mı? Zeminde çökme olur mu diye düşünmeyeceksiniz. Biz orada silindirin ne kadar tonaj bastığına kadar düşünüyoruz.